Açık hakikat. Allah vardır. Birdir. Açık hakikat. Bunu ispat ediyor bütün kainat. Taş, toprak, su, hava, hayvan ve nebat. Hakk'ın varlığını göstermiyor mu? Gökte yıldızların kandil yakışı. Gecenin ardından günün çıkışı. Güneşin gülerek bize bakışı hakkın varlığını göstermiyor mu? Kelebeğin kanadının nakışı, arının altıgen petek yapışı, köstebeğin yerde tünel açışı, hakkın varlığını göstermiyor mu? Ahir zamanda, dünya fitneyle dolar, kurtlar kuzuya dalar, yıldız söner, renkler solar, ve kıyamet kopar bir gün. Ortalığı sarar münker, bozulur hep teker teker. Çoğu kötü tohum eker, zaman gelir biçer bir gün. Bozulur dünyanın hali, şaşıp kalır hep ahali. Yüklenenler bu vebali, nasıl hesap verir bir gün? Neme lazım deyip geçen, her çeşit içkiyi içen, İyilere kefen biçen, Cezasını bulur bir gün. Kirletilir umum hava, Nasıl temiz kalır yuva, Hizmet ister büyük dava, Muhlis olan gelir bir gün. Küfür dolsa şu kainat, Hakkı bulmak için canat, Müslümana baki hayat, Musallada başlar bir gün. Kuruntu kaplar gözleri, karıştırır halk izleri. Şu dalgalı denizleri, geçen kaptan olur bir gün. Gelsin hakkın inayeti, öğren gerçek marifeti. Ehli hakkın feraseti, dağı taşı deler bir gün. Evliyanın kerameti, ilim boğar cehaleti. Zalimlerin rezaleti, haki yeksan olur bir gün. Kim verirse doğru karar, gece gündüz hakkı arar. Doğru yoldan gelmez zarar. Rabbim yardım eder bir gün. Alemi başı boş sanma ey ahmak. Alemi başı boş sanma ey ahmak. Bütün mahlukatı yaratan vardır. Başını kaldır da yukarı bir bak. Göğü yıldızlarla donatan vardır. Tesadüf olur mu şu yüce nizam? Her şeyde görülür büyük intizam. Takvimli bir saat gibi muazzam ay ile güneşi yürüten vardır. Bize yağlı fındık veriyor çalı. Bir böcek ipekten dokuyor halı. Zehirli bir arı yapıyor balı. Bunların hepsini öğreten vardır. İnek su içiyor, saf süt oluyor. Ağaç ekşi tatlı meyve veriyor. Şimşekler çakıyor, rahmetler yağıyor. Gökte yıldırımı gürleten vardır. Maksatsız göz görür, kulak duyar mı? Aklı olan insan küfre kayar mı? Cehennemde tatlı cana kıyar mı? Dilimizi döndürüp söyleten vardır. Allah'ı anar. Dosta koşanlar Allah'ı anar. Aşkla coşanlar Allah'ı anar. Hak yola uyan, kalbini yuyan, pek az uyuyan, Allah'ı anar. Huzura varan, edeple duran, okuyan Kur'an, Allah'ı anar. Rızadır kastı, arayan dostu, çıkarır postu, Allah'ı anar. Hakta buluşan, aşkla çalışan, dili alışan, Allah'ı anar. Baksana kardeş, yanıyor ateş. Ay ile güneş, Allah'ı anar. Kim ki imansız, yanar amansız. Hep canlı cansız, Allah'ı anar. Allah'a dayan, gafletten uyan. Bunu okuyan, Allah'ı anar. Aşk neymiş? Varını yoğunu atmakmış bu aşk canını canana satmakmış bu aşk. Sevenler beraber gezip tozarken, bağrına taş basıp yatmakmış bu aşk. İsteyene balı ve şekeri verip, zehirleri kendi yutmakmış bu aşk. Bela yağmurları yağarken her an, şükür secdesine yatmakmış bu aşk. Aşktan mahrum olan bu derdi bilmez.'' malıyla denize batmakmış bu aşk. El alem yangından kaçıp dururken, ateşe kendini atmakmış bu aşk. Hasretiyle gece gündüz ağlayıp, gözlerin şükrünü yapmakmış bu aşk. Kara kaşa, ela göze değil bu, Allah'ın emrini tutmakmış bu aşk. Cahilin atına binme. Yol yakınken öğren farz sünneti. Sapık kimselere etme minneti. Ehline uyarsan aldın cenneti. Cahilin atına binme kardeşim. Hak bilinmez ise düşülür dara. Sünneti yaşayan bir rehber ara. Üç beş günlük ömür eder mi para? Kezzaplı suyla yunma kardeşim. Ehli sünnet yolu ana caddedir. Bundan başka bütün yollar sahtedir. Sağda solda gezme, zaman akçedir. Bir daldan bir dala konma kardeşim. Nefse uyma, düşün inceden ince. Doğru itikadı öğren ilk önce. Rızayı ilahi elden gidince öyle deli gibi dönme kardeşim. Dertliye cevap Hani şeytan nerede dersin? Şeytan senin içindedir. Küfre varan söz edersin. Şeytan senin içindedir. Hakkı görmez gözün varmış, teli bozuk sazın varmış. Ne edepsiz ağzın varmış. Şeytan senin içindedir. Damarına girmiş şeytan, odur seni saçmalatan. İflah olmaz dil uzatan. Şeytan senin içindedir dertliymiş senin adın. Hakikati bulamadın. Neredeymiş bilemedin. Şeytan senin içindedir. Övüyorsun batıl yolu. Cücelere dedin ulu. Rabbimizin ahmak kulu. Şeytan senin içindedir. Kel başında sarığın yok. Ayağında çarığın yok. Filden farkın, kuyruğun yok. Şeytan senin içindedir. Hakiki alime uy. Bak hakkın hitabına. Hakiki alime uy. Kulak ver kitabına. Hakiki alime uy. Hayır konuşmalı dil. Kalbindeki pası sil. Her sözünü senet bil. Hakiki alime uy. Canı canana gönder. Her işte lazım önder. Bulunsa da pek ender. Hakiki alime uy. Sağlam duvara dayan, düşer ayağa kayan. Yeter gafletten uyan, hakiki alime uy. Akıl gerçeği arar, gecikmeden ver karar. Çözülür nice esrar, hakiki alime uy. Şeytan kolluyor fırsat, adımını düzgün at. Almak istersen murat, hakiki alime uy kayığın su almadan, sayılı gün dolmadan, henüz pişman olmadan hakiki alime uy. Düşüncen hep hak ola, kalbin nur ile dola. Rehbersiz çıkma yola, hakiki alime uy. Cahile uyana bak, batıyor sapıtarak. Her emrini tutarak hakiki alime uy. Kolay bulunmaz nimet. Bundadır bütün izzet severek eyle hizmet, hakiki alime uy. Yüzünü hakka çevir, nefsini yere devir. Hadi yanına gir, hakiki alime uy. Girer isen sohbete, uğramazsın mihnete. Kavuşursun rahmete, hakiki alime uy. Mezhepsiz alimden kaç, müştehitler başa taç. Herkes rehbere muhtaç, hakiki alime uy olmak için salih kul, ehli sünnet alim bul. Amelin olur makbul, hakiki alime uy. Sözüne riayet et. Sahih olur ibadet. İstiyorsan saadet, hakiki alime uy. Terkeyleme ihlası, cahillik yüz karası. İşte sözün kısası, hakiki alime uy. Haydi hizmete. Kavuşmak isteyen büyük himmete, Hakka inananlar, haydi hizmete. Kolay bulunmayan böyle nimete, Bismillah diyerek, haydi hizmete. Ter dökelim ehli sünnet yoluna, Canımız fedadır hakkın uğruna, Sünni kitapları basıp bağrına, Emri maruf için, haydi hizmete. Öğren düşmanların bütün fendini, Tuzağına düşme, koru kendini. İlimle yıkmalı küfrün bendini, ilmi yaymak için haydi hizmete. Hani deryaların kaptanı bizdik, bütün düşmanları sıraya dizdik, gururlu kralları nasıl da ezdik. Ecdadın torunları haydi hizmete. Hep hak için hakka koşmalı mümin. Hizmet aşkıyla coşmalı mümin. Bütün engelleri aşmalı mümin. Şanlı zafer için haydi hizmete. Geçti borun pazarı. Eskiden yaşadığın seneler, günler hani? El üstünde gezerdin. Şerefler, ünler hani? Naylon oldu işimiz, pamuklar, yünler hani? Selvi gibi ümitler, döndü birer ideye. Geçti borun pazarı, süre şeyi nideye. Nerede yiğit olan, er meydanına gelsin? Dik tutmasın kafayı şöyle biraz eğilsin. Göründüğün gibi ol, niye öyle değilsin? Şimdi rüşvetin adı oldu artık hediye. Geçti borun pazarı, sür eşeği Nide'ye. Gerçeğin karşısında bırakmalı inadı. Pek çok çile çekse de değişmemeli tadı. Kendi layık değilse ne yapar şanlı adı? Karar ver, yüklemeden sermayeyi kediye geçti borun pazarı, sür eşeği nideye. Fırsatı iyi kolla, denmesin sana ahmak. Karışma hiç kimseye, sen kendi işine bak. Tekrarlanan hatalar, canlara etmesin tak. Dokunur abur cubur, şimdi bizim mideye. Geçti borun pazarı, sür eşeği nideye. Fırsat, uçan bir kuştur, tutulmaz yorulmadan.'' Hiçbir iş yapmamalı, ehline sorulmadan. Çok iyi pişmelisin, yanmadan, kavrulmadan. Yoksa beğenmezler, pişmemiş bu çi diye. Geçti borun pazarı, süreşliğini diye. İki cihanın gülü. Bağımıza giresin, baştan başa güldür gül. Muradına eresin çiçekler hep güldür gül kurusu gül yaşık gül toprağa gül taşı gül ayağa gül başı gül bostanımız güldür gül bahçede gül dalı var kovanda gül balı var beyazı var alı var koklarından güldür gül sevenler gül gönderir gözünden yaş indirir stresi gül dindirir. İlaçlar güldür gül. Kokar gül tutan eller. Dikensizdir bu güller. Ne derse desin eller. Bize gelen güldür gül. Gülü nazik tutarlar. Sevenler gül atarlar. Gül alıp gül satarlar. Yerler gökler güldür gül. Açılır gonca güller. Gül kokar tutan eller salavat söyler diller, Resul teri güldür gül. Çiçeğe övgü neden? Bu aşk değil çiçekten. Koku gelir Resul'den, iki cihan güldür gül.